За, эндээс харж болно. За, энэ нэг сонирхолтой дурсгал байгаа явдал юм аа. Энийг бол одоо бид тэр 22 оны наадахыг тогтоогоод харуулах арга байна уу? За, энэ хамгийн төв дунд нь байгаа энэ гарын суугаа чулууны хажуу талаас хүн чулууны хэсэг байгаа. Маш их эвдэж гэмтээсэн.
O
Хэд хэдэн хэсэг хувааж
ortadaki taş heykelinin o da oturan Kagan sülalesinin heykeli taşının alt tarafıdır.
тонож Түүний өмнө талаас одоо энэ бидний харж байгаа энэ хүн чулууны толгой олдсон явдал юм аа.
Sol taraftaki taş heykelinin başı tam o alt tarafının ön tarafından bulunmuştur.
Та бүхэн сайн харах юм бол малгайг нь сайн хараарай.
Eğer
Малгай нь бол Гүлтэн жанжны 4 5 талт малгайтай маш төстэй ийм малгай байна.
Eğer onun baş giysisine bakarsanız, iyice bakarsanız o da beş taraflı taş heykelinin başıdır.
За, эндээс ингээд харах юм бол нүүр нүдний байдал энэ хэв авсан байдлаас хараарай, хамрыг хараарай, амыг хараарай, чихний байдлыг хараарай. Эд нар бол
Buradan gözlerini, burunlarını, ağızlarını ve Kulaklarına bakarsanız
ийм малгай. За, магадгүй энэ чулууг шууд Күлтэгнийг дахиж хийнэ гэж бол байхгүй. Тийм учраас бол энэ бол Күлтэгний аав юм уу тэрний маш төстэй гэж бол бид үзэж байна. Урьдчилсан байдлаар үзэж байгаа шүү.
Dolayısıyla biz ön çalışma olarak bu Kültegin'in o taş heykelinin başına benzediği için biz de belki de diyoruz, biz ön çalışma olarak bu tam Kültegin'in babasının taş heykelinin başı diye düşünüyoruz.
За, дараагийн слайд, next slide please. За, одоо энэ хүн чулууг тахилын онгоны хэсэг бол олсон байгаа. Өмнө талын хэсгээс мэлхий чулуун суурин дээр бололтой. За, тойроод бол дунд
Bu yılın en büyük, en önemli bir kazı çalışmalarımızın
хоёр чоныг ороосон ийм дүрс байгаа. Сайн ажиглах юм бол энэ баруун зүүн тал руу хоёр чонын хөл харагдана, ам нь ангаасан байдалтай чон харагдана. Төв дундаа бол маш сонирхолтой тийм цэцгийг дүрсэлсэн байгаа юм. За, энээс хойш бол одоо бичиг ташны тухай, эртний түргээр бичсэн бичгийн тухай бол Напил Хаан доктор танилцуулна. Та бүхэн намайг сонссонд баярлалаа.
İşte anıt külliyenin bu bitik taşın üst kısmında iki kurt ve çiçek örneği vardır. Yani iki kurt ağzını açan iki kurt var ve çiçek örneği var. Dolayısıyla beni iyice dinleyin. Sizlere çok teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi anıt bu bitik taşın yazıtı hakkında bana söz veriyor. İzin verirseniz ben okuyup vereyim.
Buyurun hocam. Çok teşekkür ediyoruz görüntüler için, hocamızın yorumları için.
Önemli olan bu bitik taşın alt kısımdaki taş kaplumbağa bulunmuştu. Bitik taştan sonra.
Evet. Evet.
Demek ki bu bitik taş diyoruz da aslında anıt, yazılı anıt diyor, yazılı heykel diyor. Yok, bu eski Türkçe bitik taş diyor. Biz öyle eski Türkçesiyle konuşalım.
Evet.
Burada Nomgon 2 Anıt Külliyesi'nden bulunan bizim en büyük önemli bir buluntularımızın birisi de bitik taş üst kısmıdır. Burada Altıngeldi Enhiktir dediği gibi gerçekten orada iki kurt vardır. Kurt süslemesi. Ortada da çiçek örneği gibi görünüyor. Şimdi bitik taşın ölçüsü bu üst kısmı 70-74. Aşağı yukarı. Alt kısımda taş kaplumbağa fundament diyoruz. Yani postament. Onu next'ini gösterebilir misin?
Postament.
Onu göstereyim de sonra ben şeye geçeyim. Metine geçeyim.
En başta ilk slaytlarda vardı.
İki aşağı gitsene.
En baştaki.
Yok yok, bundan sonraki.
Ha, sonrasında.
Bundan sonra bir sonra, bir sonra,
Tamam.
Ha.
bir sonraki. Evet.
Ya orada yok yok.
Bir ileri.
Aşağı in aşağı.
İleri, ileri.
Aşağıya aşağıya.
Bir aşağıda. Evet, orada bak. Bir altta.
Bir altta. Ha.
Evet.
Şunu gösterebilir misiniz? Ha, burası da bitik taşın kaplumbağası.
Evet.
Yani pastament diyoruz. Şimdi yukarı bitik taşa gitseniz.
Tekrar bir önceki slayta geçelim.
Ya biz kendimiz slaytı şey yapsak iyi olurdu.
Yazılı olan yere.
<laughs>
Bir üstündekine 12 numaraya. 12 numaralı diye. Evet.
Tamam, şimdi bu bitik taşın çok ilginç olanı Anıt Külliye'de bulunan bu bitik taş. Eski Türkçe, en eski Türkçe yazıtlarının birisidir. Şu anda bulunan. Çünkü eski Türkçe bitik yazıtlarının iki cümle, yani cümleleri iki nokta ile ayrım belge yazıyordu. Burada üç var.
Yani 3'ten 2, 2'den 1'i olmak bu eskiden gelişme sırasını gösteriyor. Bu bir. İkinciden buradaki kelimeler çok kelimeler. Tabii ki o alt kısmın biz Tengri nesip ederse gelecek sene bulunabilir. Alt kısmı. Yani kaplumbağaya duran kısmı. Şimdi buradaki kelimeleri okuyalım. Eski Türkçesinde yani şu anda bu ön çalışmalarımızın neticeleri. Biz Moğolistan'dan geleni bir 3-4 gün oldu. Anlatabildim mi efendilerimiz? Şimdi eski Türkçesini okuyalım. Ha, özellikle burada bu bitik taşın sol tarafında Soğdukça var. Soğdukça 6 satır kelime parçaları var. Ve o tam şey tarafında bunun yanı sıra bazı Brahmi yazılarının izleri de görünüyor. Bu bizi şu andaki ön çalışma. Demek ki eski Türkçe, Soğduça, Brahmiçe demektir. Bu göçebelerinde ve Soğdu halklarının çok ilginç ilişkilerini göstermektedir. Şimdi metine geçelim. O yıl 9. ay Tengri oğlu Kutluk Kagan Türk. Kelime bitmiyor yani. Cümle bitmiyor. Bu Ur oğlu kön diyor, köz diyor. Burada ne? Cümle bitmediği için biz cümlenin başını görüyoruz, sonunu görüyoruz, ortasını görüyoruz. Anlatabildim mi? Dolayısıyla böyle cümleler geliyor. Bizim öňlük diyor, ittim biz, bizi yat er diyor, yerde tümen tümen diyor. Isi küçük bez ber diyor. Atadım, bitidim mi başka bir kelime var. Orada ön çalışma olduğu için. Hop eşti diyor. Şimdi bakalım şimdiki çağdaş Türkçe ne olur? İnek ile 9. ay diyor. Sonra 3. ay degen de var. Demek ki Kutluk Kagan Türk tarafının onun tarihi hakkındaki önemli bir yıl ve ay metinleri var. Sonra diyor ki Tanrı'nın oğlu Kutluk Kagan Türk oğlan çocuğun diyor. Ur oğlan demek ki kız oğlan diyorsa kız çocuk diyor. Köz diyor bizim yaptım bizim yat erkek diyor. Er batır bahadır aslında. Yerde 10 bin 10 bin belki de asker olması lazımdır. Çünkü tümen tümen diyor. Zaten Çinliler Kutluk Kagan dönemindeki askerleri tümen ile sayıyor. O boylarında 10 tümen diyor, bunlar da 3 tümen diyor, 3 tümen diye demek ki 3 10 bin demek, 30 bin demektir. İsi gücümüzü verdik, bu Kültegin Bilge Kağan'da geçiyor.
Ad verdim bit diyor işte, çok duyduk diyor. Şimdi bakalım. Böyle bu parça eğer bütün tamamıyla tümüyle bitik taş bulundu, eğer o tam bütün olursa bize kolay olurdu. Ama Kutluk Kağan Türk diye kelime sadece Kutluk Kağan'ı kullanıyordu. Önceki dönemdeki mesela Kutluk Kağan'ın önceki yani sonraki unvanı İlteriş Kağan idi. Onu biz nereden görüyoruz? Tonukuk Bitik taştan görüyoruz. Kültegin Bilge Kağan bitik taştan görüyoruz. Ve Çoyr bitik taştan görüyoruz. Üstelik Ongin bitik taşından görüyoruz. Ongin diyor aslında 50-70 Yavgu. Kağan'dan sonraki Yavgu'ya yazılmış. Onu Ongin diyor da Ongin değil o. 50-70 Yavgu. Dolayısıyla İlteriş Kağan unvanı Kutluk Kağan'ın sonraki unvanıdır. Çin kaynaklarında Kutluk Kağan'ı Gudulu Kehan diyor. Bazen Buçulu diyor. Buçulu deyince yani bizi mahveden şeytan gibi insan Kagan diye onlar da anlatıyor öyle kaynaklarında. Çünkü Kutluk Kagan Türk İmparatorluğu'nun en son dönemindeki Seli yani Heri, Çinliler Seli diyor. Biz de Seri olmasını kanaatindayız. Seri Kagan'ın sülalesinden yani Kagan'ın sülalesinden Kutluk Kagan'dır. Kutluk Kagan'dan önce kimse Kutluk diye adı yoktur. Yani Bumun, İstemi, Kara, Isık, Niri, Tatpar gibi vesaire Kaganlar var. Türk döneminde, imparator döneminde aşağı yukarı 80-90 Kaganlar olmuştur. Kutluk Kagan'dan önce kimse o Kutluk unvanı yoktur. Dolayısıyla bu Kutluk Kagan olmaz, yani olmak ihtimalliği çok büyüktür. Bu bir. İkinciden Kutluk'tan sonra Uygur döneminin sonraki Kaganları o Kutluk'un güçlü olduğunun o Kutluk kelimesini kendileri kullanıyor. Kutluk, Duşibi, Kutluk, başka Kaganlar var. Onlar 732'den 34'ten o 8. 9. Asıra gidiyor, yüzyıla. Bu Kutluk Kagan bitiktaş olduğunun daha bir ispatı yazıtının damga harfleri diyoruz biz. Yani harfleri. Aslında bu damgadan itibaren üreten yazı olduğu için biz damga harf diyoruz. Damga harfleri çok eskidir.
İkinci, üçüncü delilimiz de o. İki noktanın önce üç nokta oldu. Aslında noktalar kısaltınca biz şimdi diyoruz ya TRT diye. Türkiye Radyo Televizyon.
Evet.
O TRT gidince TT olabilir. Çünkü hızlı konuş ve hızlı kullanımlar yapmak gerekiyor. Ve Sogdu yazısını biz inşallah Tanrı nasip ederse okup yayınlayacağız. Brahmi de yazacak. Şu andaki bizim Kutluk Kağan Türk diye tümen tümen kelimeleri bu bizim kanatımızdı ve İlknur'un önce anlattığı gibi bu dörtgen taş altar sadece Bilge Kağan Anıt Külliyesi'nde, Kültegin Anıt Külliyesi'nde ve bu bizim tahmin ettiğimiz Kutluk Kağan Külliyesi'nde vardır. Başka hiçbir külliyede ve anıtlarında öyle dörtgen taş yoktur. Bu bir. İkinciden Kültegin Bilge Kağan anıtından Nomgun yani iki anıtı Kutluk Kağan Anıt Külliyesi benim çok inancım ile ve delillerim ile, delillerimizi biz ilmi çalışmalarımızı yakın zamanda yayınlayacağız. O Kültegin Bilge Kağan anıtından Nomgun iki anıtı 60, eğer at ile giderseniz 60 kilometredir. Araba ile giderseniz 135. Araba nereye yolla gider? At dağla geçer, suyla geçer. Dolayısıyla bu anıt külliyenin daha bir benzerliği taşbaka kaplumbağası. Üzerindeki aşina, eşir diyoruz. O iki kurt. Bu kurtlar birinci Türk İmparatorluğu diyoruz, Kağanlığı. O dönemde vardı. Tatbar Kağan'da vardır. Sonraki Kültegin Bilge Kağan'da da var. Yani gelenekselliklerin en önemli olanları Kültegin Bilge Kağan'ın babası 682'den 692 yılları Kağan olan Çinlilere karşı bütün göçebe Türk boylarının göçebe Moğolları, göçebe Kitanları, Tatabiyaları, Tuygunları hepsini birleştirip gök bayrak ve Göktuğ'un altına birleştiren, el teris, elleri teren, elli el eten zaten Kültegin Bilge Kağan anıt külliyelerinin bitik taşlarının metninde diyor ki babam El Teriş Kağan diyor. Annem El Bilge Hatun diyor.
Çin olmaya başlayan, Türk yok olmaya başlayan Türk bodunu birleştirdi. Eli el etti, Kağan'ı Kağan etti. Bütün boyları birleştiren benim babam ve annem. Biz onlara Tanrı buyruk verdik, Tanrı kut verdiği için diyor. Tanrı kut verdiği için birleştirdik, büyük olduk. Böylece iyi devlet olduk diyor. Dolayısıyla bizim çok büyük kanaatimiz ile bu Nomgon Anıtı külliyesinde bulunan bu bititası Kutluk Kağan dönemine ait ve Kutluk Kağan'ın o tümen tümen askerle de giden o savaşları, o döneminin tarihini anlatan önemli bir anıt külliye. Yani bu anıt külliyenin buluntusu da toprak üstünde değil. Anıt külliyenin toprak altında olduğunu çok ilginç bir buluntu.
Hocam, sözünüzü kesiyorum.
Çok teşekkürler.
Şimdi yoğun bir soru var hocam. Hem videoya geçmek istiyoruz.
Bir асуулт зөндөө байгаа гэж шууд видеод орчих гинэ.
Videoya geçmeden önce yoğun bir soru var hocam. Yazıtın alt tarafının olup olmadığı ile ilgili sürekli sorular geliyor hocam. Çünkü yazıtın parçası eksik gibi görüldüğü üzere.
Tabii eksik. Eksik tabii.
Yani ihtimali var mı hocam?
Kaplumbağa yani Üstüne kaplumbağası var. Şimdi orta kısmı bize lazım. Size de lazım, bize de lazım. <laughs> İnşallah Tanrı nasip ederse gelecek sene kazılarımızı devam edersek buluruz.
Şimdi hocamız yazıtın üst kısmında zaten kurtlu olan, kurtlu kabartmanın olduğu yer. Alttaki kaideyi, kaplumbağa kaideyi de gösterdi. Ara kısmı, orta kısmı kırık. Kazıda arazinin herhangi bir yerinde olabilir. Gelecek yıllardaki kazılarda inşallah çıkacaktır diye.
Tanrı nasip ederse.
Evet.
Evet, Tanrı nasip ederse. Oğuzhan Bey, videoya geçebilir miyiz rica etsem? Kazı alanı ile ilgili, kazıların başlama süresiyle ilgili bir videomuz var.
Kaçın video, tek video, videomuz olması lazım.
Video
За.